Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Bahçavan'ın girişimleriyle ilçemize kazandırılan E-Sınav Merkezi'ndeyiz. ÖSYM sınavlarının ardından artık e-sınavlar da Dursunbey'de yapılıyor. Salonda yirmi dört adet bilgisayar mevcut olup Ankara merkezden gönderilen anlık sınav sorularıyla dokunmatik ekranlardan yapılmakta. Burada sürücü kursu teorik sınavları ve Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün kalfalık sınavları yapılmakta. kırk beş dakika sonra çıkışta bulunan kiosk cihazından vatandaşlarımız sınav sonuçlarını anlık öğrenebilecek.